Allah, sorular açıklanmıyor. E ne oldu şeffaflık? Neden açıklamıyorsun? Peki bir genç hangi soruyu yanıtlayıp yanıtlamadığını neden öğrenemesin? Her işin altında bir tezgah var. Hiç değindirmiyorlar bile. Neden? Neden açıklanmıyor bu? Ne olacak bu gençlerimiz? Her okulda, her ilde bir üniversite açmak mesele değil. Üniversiteyi bitirenlere iş bulmak mesele. Bugün Türkiye bir işsizler, üniversite mezunları, işsizler ordusu var Türkiye'de. Ciddi anlamda. Adam üniversiteye gidiyor, babası annesi yok parasıyla okutuyor, üniversiteyi bitiriyor, diyor ki iş yok. İş yok. Ne olacak? KPSS'ye gireceksin, bilmem ne olacak. Onda araştırsınlar, baksınlar. Evet. Türk olimpiyatlarını da kapatacak diyor. E tabi biz <laughs> ya bu kadar alkışlıyordunuz ya, o zaman iyiydi, ağlıyordunuz hüngür hüngür. Benim Türk vatandaşlarım ne güzel İstiklal Marşımızı okuyor, ne güzel sarı gelini söylüyor derken alkışlıyordunuz. Şimdi neden? E şimdi yine bunlar devam eder. Hiç merak etmeyin. Türkiye'de birliği, beraberliği sağlamak zorundayız. Sevgiyi sağlamak zorundayız. Akın Çorlu'da 81 ilden insanlar var. Bizim sloganımız şuydu. Adımız Çorlu, soyadımız Türkiye. Çorlu'da yaşayan 81 ilden insanlarımız huzur içerisinde. Öncelikle ben Çorlu'da yaşayan tüm vatandaşlarıma bu huzur ortamını sağladıklarından dolayı sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizim Türklüğümüzün en büyük özelliğini göstermişler. Bizler bir düğünümüzde komşumuza gidip ona yardım etmiyor muyuz? Cenazemizde, bir komşumuzun cenazesinde, bir dostumuzun cenazesinde gidip onun tabutuna omuz vermiyor muyuz? Veriyoruz. Bu bizim birliğimizi, sevgimizi, saygımızı gösterir. Siyasi olarak ne olursa olsun önemli değil. Ama bizim için önemli olan insanlıktır, sevgidir, saygıdır, huzurdur. Şimdi Türkiye'de yapılmak istenen huzur, sevgi, saygı yok. Benden sen başka, senden sen başka. Öyle bir şey yok arkadaşlar. O bakımdan bu 30 Mart'ta hepinizin çalışmasını istiyorum. Evdeki huzurunuzu sağlamak için, çocuklarınızın geleceği için, torunlarınızın geleceği için, Türkiye'nin geleceği için oy geçmişte hangi partiye oy verirseniz vermiş olun ama bu seçimde tüm bunlar için oylarınızı Cumhuriyet Halk Parti'ye toplamanızı istiyorum.
Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Zafer halkın olacaktır. Hiç merak etmeyin. Teşekkür ederim.